Pasliga'da birinci sezon playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta Egzantrik, diğer tarafta İnadına Texas vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Aynı zamanda maça da eksik durumunda başladınız ama 6 kişiyle gerçekten güzel bir mücadele verip bir üst tura yükseldiniz. Neler söylersin maç hakkında Hakan abi?
Yani dediğin gibi bir kişi eksik başladık zorunlu olarak. Ama güzel mücadele ettik. Oyunumuzu iyi yansıttık. Rakibe üstünlüğümüzü sağladık. Ve maçı kazandık. Rakibi de tebrik ediyorum centilmenlikten ötürü. Önümüzdeki maçlarda her iki takıma da yani biz devam edeceğiz. Kendimize başarılar diliyorum.
Biz de Egzantrik FK ve İnadına Texas'a verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. İnadına Texas'a yeni sezonda başarılar. Egzantrik FK ise bir üst turda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.